Ekip Ruhu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kanalın bir diğer ortağıyım. İsmim Barış. 17 yaşındayım ve İzmir'de yaşıyorum. Metin'le beraber bu kanalı açmak için bir yola çıktık. Oyunlara olan ilgimiz ve merakımızdan dolayı sizlere içerik sunmak için açtık bu kanalı. Hem biz eğlenelim istedik hem siz eğlenelim. Bakalım inşallah kaliteli içerikler sunarız size. Siz de beğenirsiniz ve devam etmemizi isterseniz ki çektiğimiz, daha doğrusu çekilen iki videoda da iyi bir etkileşim sağladınız, iyi bir destek çıktınız. Hepinize buradan teker teker teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ayrıyetten unutmayın ve lafı fazla uzatmadan tekrardan elmas kapmaca modunda oyuna başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. İyi bir mod bu. Diğer moda göre nazaran daha doğrusu daha kolay bir mod. Evet. Takımımız iyi geldi ya sanırsam. Sıkıntı yok şu anda. Tamam, yok oldu adam. Sıkıntı yok. Tank oynamayı seviyorum bu oyunda. Çünkü bayağı bir hasar veriyor. Bayağıdır oynamıyorum bu arada Brawl Stars'ı. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Çünkü hani birazcık acemiyim. Uzun süredir oynamadığım için. Kusura bakmayın. Zaten şu modda ölmek veya öldürmek önemli değil. Zaten cevheri alsak, toplasak fazladan yeterli. Uuu, sakin. Evet, ilk el kolay oldu. Sanki biraz ölmeden toplayabilirsek şu cevheri de alayım. Tamam, geri sayayım. Düzgün hareket. Bak, düzgün davranın. Tamam. Kazandık. Ölmeden bir şekilde bitirelim. Güzel. Merak ettiğiniz konuları da videonun altına yazmayı unutmayın. Her videomuzun altına yazabilirsiniz daha doğrusu. İlk elimizi kazandık. Şimdi ikinci ele geçelim.
İlk elimizi kazandık. İkinci elimizi de kazanıp iyi bir performans gösterelim bakalım. İlk videoda fazla konuşmamıştım, farkındayım çünkü kendim bir video çekecektim. Kendim konuştuğum bir video. Kendime ait. Bu yüzden şimdi sizlerle daha iyi bir şekilde sohbet ediyorum. Kendim konuştuğum zaman daha rahat hissediyorum. Tabii Metin'in yanında da daha rahat hissediyorum ama hani kendi videom olduğu için birazcık daha fazla ayrıntıya girebiliyorum. Fazla da sıkmak istemiyorum sizi, o yüzden. Anlayışınız için teşekkür ederim. Ölmeyelim. Tamam, sıkıntı yok. Hop, yok oldu. Güzel. Yok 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 yok. Uf, tamam, güzel. Oo, arkadaki tek attı. Yanlış bir hamle yaptım. Kusura bakmayın, kötü oynadım. Zaten oyuna tam alışsam iyi olacak. Acemilik çekiyorum birazcık. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Çok kötü oldu bu. Evet, bu eli kaybettik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim hızlı bir şekilde. Biraz pasif kaldık bu el. Sıkıntı yok. Hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Bu arada kasa açma videoları da gelecek yakında. Onu da şimdiden bilgilendirme yapayım size. Bakalım hemen. Şöyle agresif bir şekilde başlayalım üçüncü ele. Oo, hızlı vurdu. Güzel. Güzel. Çok iyi. Şuradan bir koşalım. Tehlikeli bir hareket oldu. Tamam, kaçtık.
Çok iyi. 9 kristal var şu an, bir dakika. Ölmezsem çok iyi olacak. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Yok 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 yok. Çok yanlış bir hareket yaptım. Çok yanlış bir hareket yaptım. Bizimkiler orayı toparlarsa iyi olacak. Tamamen benim hatam. Kusura bakmayın. Çok kötü oynadım. Tekrardan <laughs> kusura bakmayın. Biraz kötü oynadım. Zaten dediğim gibi bayağıdır oynamıyordum. Bu yüzden kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Bu videodan da bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.